Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte efsanevi bir içeriğimiz var. Her videoda adım adım item koymaya devam ediyoruz dostlarım. Bu videoda itemlerimizi koymaya devam ettik. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoya beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin dedikten sonra haydi geçelim videomuza. Evet dostlarım, videomuza F T ile başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi F T'mizden bir adet yeşil kutu, bir adet coin'imizi aldık. Şöyle tohumumuzu atalım sizlerin huzurunda dostlar. Dostlarım bu arada e, birkaç gündür sadece J R'ye giriyorum. Sadece J R'ye girdiğim için de sizlere video çekemedim doğal olarak ama e, şöyle iki tane de coin'imiz vardı dostlar bu arada. Bu coin'lerimizi de alalım. E, sadece J R'ye giriyorum dostlar. Velhasıl çok fazla video çekemedim ondan dolayı. Ama o süre içerisinde okçuya ufak tefek itemler dizdik. E, okçuya bir tane old roll aldım. Onu gösteririz zaten. E, geçen biliyorsunuz zaten bankamızda biraz para vardı. E, herhalde dün olması lazım. J R'yi kazandım. J R'yi kazanıp e, Silver Gemleri buya atıp bir tane e, çara old roll koyduk. E, onun bilgisini vereyim. Birkaç gündür sadece J R'ye girdiğim için video çekmedim dostlar. Şimdi gidelim e, şu üç tane F T coin'imize bir tane de mavi kutumuzu alalım arkadaşlar. Sonuçta o kadardır emek veriyoruz. Bu arada e, görevler zaten biliyorsunuz sıfırlanalı bayağı oldu. Şurada nereden alıyorduk dostlar onu? Forgotten Temple Coin, aynen. Forgotten Temple Blue, Blue dedik. Evet, bir tane blue, bir tane yeşil kutuyla videoya başlamış, olu-, başlamış oluyoruz dostlar. Sürçülisan ediyoruz arada, kusura bakmayın. Şunları hanemize kaldıralım. İki tane de biliyorsunuz F T'de Weapon Enhanced, Arm, özür dilerim, Armor Enhanced Scroll veriyor. Onu da şöyle koyduk. Hemen koyalım. Şöyle koyduk ve videoya başladık. Hemen J R'mize geçeceğim dostlar. Warrior'la birlikte J R'mize girelim. Evet dostlarım, J R'mize girdik. J R'mizde gördüğünüz gibi şöyle e, partimize bakalım hemen. Yani Mage, iki tane Mage'miz var, iki tane Priest'imiz var. Warrior, Okçan, böyle bir parti. Güzel bir partiye benziyor. İnşallah kazanırız dostlar. Yani J R'de win'e hasretiz. Uzun zamandır videolarda bir win gösteremedim. İnşallah bu videoda şöyle güzel bir win alırız diyelim. Ben size yine Deva'ya geldiğimizde bir kayda girerim. Şimdi J R'mizdeyiz. Haydi bakalım, inşallah kazanalım. Dostlarım Deva'ya geldik. Deva'mız boş duruyor. İnşallah okçu kardeşimiz de bugladı. Burada elimizden geleni yapacağız. E, Deva'ya atağımızı vermeye başladık. İki tane de magemiz var dostlarım. Oldukça hızlı keseriz bu arada. Hemen eritiriz. İnşallah eritebiliriz karşı taraf gelmeden. Bakalım şöyle biz elimizden geleni yapalım. Kesmeye başladık. İnşallah humanlar gelmeden bu işi burada bitirip çıkalım. Evet dostlarım, devamız düştü düşecek. Artık pek bir dayanağı kalmadı gibi.
Haydi vuralım iyice. Çok az kaldı. Karşı taraf muhtemelen gelemedi dostlar. Evet. Partimizin eline koluna sağlık diyelim dostlar. Bayağıdır deva kesip şöyle bir J R kazanmıyorduk. Neyse çok şükür J R'mizi kazandık dostlar. Partimizin eline koluna sağlık diyelim. Ee, bir tane green gemimiz vardı. Bir de üzerine iki tane de silver gem mahallemize ekleyeceğiz. Ya şöyle uzun zamandır bir deva, deva kesip kazanmamıştık ya. Süremiz güzel dostlar. Saat on otuz üçte hatta onda bitirdik yani kesmeyi. Gayet güzel. Şöyle iki tane silver gem, bir tane green gem. Bunları hemen hanemize ekleyelim dostlar. Şöyle. Yok kardeş bana onu atma. Şöyle dostlarım hemen hanemize ekliyoruz. Bayağı bir gemden kutudan bu videonun girişinde güzel kastık. Dostlarım güne Drakilerle beraber devam edeceğiz. üç adet Draki hakkımıza da gireceğiz dostlarım. Şöyle ilk Drakimizle başlayalım hemen. Drakiler her şeyden şu an benim için ama her şeyden önemli. Çünkü gerçekten buradaki drop'a, buradaki V B'lere ihtiyacım var. Ee, bir de Warrior'un dostlarım görevlerini yapmaya karar verdim. Görevlerini yapacağız Warrior'un. Ee, Okçu'nun da e, görevlerini şöyle yapacağım dostlar. seksen level olduktan sonra yapacağım. Belki bir süre X P'de geçirebiliriz bu arada dostlar. Onu da söyleyeyim. Şimdiden bilgisini vereyim. Belki bir süre X P'de kalabiliriz. Ama şöyle old rolümüzü de göstereyim. Bir adet old rolümüzü de aldık. Geçen videoda elde ettiğimiz gelirle. Bu videonun temel amacı da yine old rolü çekmek. Başka hiçbir şey değil. Diğer tarafa da old rolü koyacağız dostlar bir an önce. Daha sonra bir arada artık X P kasmam lazım. Bu çara seksen level yapmam şart gibi duruyor bu çarda. Duruma göre bakacağız dostlar. Şimdilik e, gördüğünüz gibi Draki'mize girdik. Şöyle bir tane B D V kağıdımız var ama onu saklayalım ya. Olmadı M S biriktireceğiz. Şu biliyorsunuz coin etkinliği var dostlar. Oradan biriktirdiğimiz M S'lerle almayı düşünüyorum. Neyse velhasıl fazla uzatmaya gerek yok. Herhangi bir drop alırsam göstereceğim dostlar. Yine bayağı bir bossları da eritmeyi düşünüyorum. E, Draki'de. Haydi bakalım, bize başarılar, sizlere iyi seyirler. Dostlarım ilk drop'umuzu aldık. Rogue Chitin Shell Bots. Güzel. Koyduk hanemize ekledik. Farmımıza devam edelim. Dostlarım şöyle Draki'mizden bir adet Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Yani biliyorsunuz o V B'yi almadan genellikle çok boş geçmem. Çok şükür bugün de Draki'mizde Weapon Breaker'ımızı aldık. Gayet güzel, gayet güzel. J R'yi kazandık. F T'den bir mavi bir yeşil aldık. Yani bu video böyle çok güzel gidiyor. Güzel bir para kasacağız gibi duruyor dostlarım. Orada yüzde elli dokuz nokta seksen yedi dostlar. İki tane boss'u da keseceğim şimdi yukarıda. Yani bayağı yüzde olarak da ilerliyor. Yani X P olarak da ilerliyor. Şu iki boss'u da keseyim son. Evet dostlarım, Draki haklarımız bitti. Şöyle görevlerimizi de teslim edelim. Güzel. yüzde altmış bir, yüzde altı kadar X P kasıyor dostlar girdiğimiz zaman. Burada üzerinde tabii ki Ramazan amblemi de var. Etkinlikten geliyor biliyorsun.
Güzel, şimdi gece bir sonrası tekrar gireceğim. Bugün biraz oynayacağım. Gece bir sonrası oynayacağım. Şöyle e, iki tane şeyimiz var dostlarım. Bunları koyuyorum. Bir tane de Weapon Breaker var. Onu da koyuyorum. Çok güzel. Yani şu an bura çok güzel doluyor. Dostlarım, sıfırlanan görevlerde karakterimi Reb ikiye atmak için görevlerini yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi şu görevlerimizi yaptık. Hemen Maradon'daki görevlerimizi çektik. Şimdi şu fabrikleri sizlerin huzurunda basalım. Şöyle ilk fabriğimiz artı altı oldu. Bunlar tabi maraton görevleri sıfırlanıyor. Bu arada Reb ikiye basınca görevler bir daha sıfırlanacak dostlarım. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Her Rebirth bastığımızda görevlerimiz tekrar sıfırlanır. Yani e, bir G B karşılığı ve on K N P karşılığında Rebirth basacağız. Bilmeyenler için Knight Online Rebirth sistemi videosu e, kanalımda mevcut. Şimdi bir tane yaktık bu arada. Toplamda e, beş tane daha ben şuradan bir S C alayım. Sizlerle birlikte şöyle buradan güzel ilk artı yedimizi aldık dostlarım. Fena değil. E, ikinciyi attık. İkincisi yandı. Şöyle üçüncüsünü atalım. Şöyle orta slotta basalım. Bakalım bu da bu da yandı. Şöyle basalım dostlarım tekrardan. Bu da yandı. E, İki tane geçse bile yine nereden baksanız dokuz yüz K birim para yapacak. Allah bereket versin deyip geçeceğim dostlar. Hiç öteberisine girmeyeceğim. Şuradan devam edelim. Şöyle geçsin bir. Bu da yandı. Şuradan şöyle tam ortaya koyalım. Güzel, bir tane daha geçirdik. Hiç yoktan iki tane geçirmiş olduk dostlarım. Tam bir üçüncüsü gelir mi? Sonuncusu, bunu da hemen sallayalım. Bu da yandı. Sıkıntı yok dostlarım. Bir tane donluk, bir tane göğüslük geçirdik. Ee, bir de F P set verdi oyun tabii ki. O F P seti de basalım sizlerle birlikte. Ee, zaten oyun biliyorsunuz üç tane de S C veriyor dostlar. Şöyle artı yedilerimizi alalım bu arada hemen. Ee, şu hanemize ekliyorum dostlarım bunları da. Hemen şuradan çektik beş F P setimizi. F P setin göğüslüğü bu arada oldukça değerli dostlar. Göğüslüğüne baktım, yaklaşık dört M'de satılmış, iki buçuk M'de satılmış ama güzel fiyatlara satılır gibi duruyor yani. Şöyle ilk donluğu attık. Donluğu yaktık. Göğüslüğümüzü atalım. Göğüslüğü geçirmek en önemli hedefimiz. Göğüslüğü de yaktık ama. Neyse, yanacağı varsa şimdiden yansın dostlar. Daha sonra sıkıntı yapmasın bize. Geçerse kârdır, yanarsa sıkıntı yok. Bu da yandı. Şöyle astım. O geçti. İki tane daha almamız lazım. Bir tane geçirsek bile bize yeter. Para paradır sonuçta. Şöyle artı altıdan artı yediye attık. Maalesef yandı. Kafalığımız kaldı sadece. Güzel, kafalığımız artı yedi oldu dostlar. E, e, full plate helmet ne kadar satılmış? Hemen bakalım artı yedi.
Evet, iki iki yüz, iki dokuz yüz. Güzel, gayet güzel. Bir küsüre de satılmış ama en kötü iki eme koyarız dostlar. Bekleriz pazarda. Artı yedi F P şöyle baksanıza ya, felaket. Artı yedi F P kafalığımızı da hanemize ekliyoruz dostlarım. Gayet güzel gidiyor şu ana kadar. Devam edelim. Dostlarım şöyle ufak bir pazar kuruyoruz. Bu çıkardığımız itemleri ve geçen videodan kalan bu artı yedi itemler var biliyorsunuz. Şöyle e, bir tam bir ezik pazarı. Drak, e, Drakilerden çıkardıklarımız şeller, işte şöyle ıvırlar zıvırlar. Şunları şöyle koyalım. Bu arada sekiz yüz kırk dört K koymuşuz. Dokuz yüz kırk dört K koyalım dostlar. En düşük herhalde dokuz yüz K'ya var. bir eme var şu an. Biz dokuz yüz kırk dörde koyalım şöyle. Bekleyelim dostlar. Bakalım. Bir süre satılsın. Yaklaşık beş emlik bir pazar kurmuş olduk. Biraz A F K kalalım bakalım dostlar. Coin'imizi de alalım bu arada. Niye almıyor ya coin? Coin'imi ver. Tamam. Tamam dostlar, bir süre A F K'yız burada. Evet dostlarım, pazarımızı bozduk. Şöyle gördüğünüz gibi magelilerimiz satılmış. Şimdi bir B D V deneyeceğiz. Ee, B D V denemek için şöyle yanımıza biraz bot alalım. Botlarımızı alalım. Bu arada bir tane daha item slotum var sadece. Ona da V B'mizi koyarız en kötü. V B'mizi de kaç emden pazara koyarız. Ona bir bakayım V B satış fiyatı ne kadar şu an. Ee, şu kardeşimiz satıyor mu? Yok, Trilyan satıyor. Bunlara bakalım bir o zaman. yedi buçuk. Muhtemelen sekiz emden satılır dostlar. Uyumadan önce son bir gece iki B D V'sine girelim bakalım. Dostlarım B D V'miz bitti. Karşı tarafta ırk yoktu. Ondan dolayı yüzde yüz kazandık. Sadece B D V kağıdıyla ve beş milyon dört yüz X P'ye çıkıyoruz. Maradona geçelim. Tekrardan bir pazar kuralım. Evet dostlarım, tekrardan pazarımızı kuruyoruz. Gördüğünüz gibi itemlerimiz bu şekilde. Şimdi ben yatıp uyuyacağım. İnşallah e, sabaha kadar bayağı bir item satılır. Sabah sizlerle görüşürüz tekrardan. Ve itemlerimizi koyduk gördüğünüz gibi. Pazarımızı kurduk. Şöyle item bölümümüzü de açalım. Zaten magelilenlerimiz satılmıştı. Yaklaşık iki M iki yüz elli bir K paramız var. Tekrardan sabahleyin görüşmek üzere. Evet dostlarım, tekrardan sizlerleyiz. Ee, beni biraz uyku tutmadı açıkçası. O yüzden şöyle uyandım. V B'miz satılmış. Upgrade Scroll'um satılmış. Çitin Shell botum, Rogue Çitin Shell botum satılmış. E, ya şu kapçaya gıcık oluyorum gerçekten. Yani sırf bu yüzden gold premium alacağım yani. Neyse dostlarım, şimdi şöyle bir dakika ya, benim bankamda yeşil şey vardı sanırım bu arada dostlarım. Bakın şu var. Şunu yetmiş beş K'ya alıyormuş. Verelim arkadaş ya. Hiç bekleme şey yapmaya gerek yok. Dostlar şimdi on M paramız olmuş. Ben şu e, shell'leri koyacağım. Şurada. Şu silver gemleri, kutuları hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Hepsini pazara koyacağım. Bu arada bir tane şey de alabilirim.
Bir tane artı yedi itemi koyup yine bir tane şeyle alabilirim. Şöyle koyayım, bir tane şeyle alayım. Aynen dostlar. Şöyle bir pazar kuracağım. Evet dostlarım, pazarımızı hazırladım şöyle. İtem fiyatlarımız aynen bu şekilde. Sabaha kadar bir şey kalsın istemiyorum açıkçası. Hatta bu itemi de şöyle ikiye mi koyayım da alsınlar. Şu Black, e, Green Gem dostlar satılmıyor kolay kolay. Gerçekten problem çıkarıyor. İtem fiyatlarımız bu şekilde. Şöyle koyduk. Pazarımızı kuralım. Bismillah diyelim. Şöyle ama şunlara dikkat edelim koyalım. otuz M paramız olacak dostlar. Her şeyimiz satılırsa inşallah sabah her şeyimiz. Evet dostlarım, günaydın. Şöyle satılan itemlerimizi göstereyim. Bayağı bir item satılmış. Bir de herhalde çarkıfeleğimiz de dolmuştur. Şöyle bir kapçamıza gidelim. Ee, çarkıfeleğimizi de çevirelim. dört saniye diyorum. En son gece dörtte yeşil kutu satılmış. Ondan sonra hiçbir şey satılmamış. Ufak tefek şeyler kaldı zaten üzerimizde ama şu çarkıfeleği de çevirelim. Dilerseniz evet, günlük potumuzu alalım yani oradan. Şöyle hemen şunu şey yaptık dostlarım. Şuraya şu artı yedi itemlerimizi, mavi kutumuzu şunu koyalım. on sekiz elimizi de üzerimize alalım dostlar. Evet, elli M paramız oldu gördüğünüz gibi. Şurada bir old roll buyularına hemen bakayım dostlarım. İkinci old roll'e de artık buyu kurabiliriz çünkü. Bir tanesini almıştık biliyorsunuz. İkincisini de aldık. Evet dostlarım, şöyle rolümüzü kuruyorum. kırk sekiz M'den buyumuzu açtık. Bakalım şimdi beklemedeyiz yine. Ee, ben bir işe çıkacağım. Bakalım geldiğimde inşallah almış oluruz diyelim. Hadi bakalım, bize hayırlı işler diyelim, sizlere iyi seyirler. Dostlarım öğle arası için bir eve uğradım. Şöyle gördüğünüz gibi rolümüzü almışız. Hanemize ekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle rolümüzü giyelim. Üf, dual old rolü yaptık sonunda. Hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim dostlarım. kırk sekiz M'e çözmüş olduk. Diğer rolü de elli bir M'den almıştık. Piyasası değişiyor sürekli ama sıkıntı yok. Şurada çöpe atabiliriz. Yani <laughs> atamıyoruz maalesef. Neyse, sıkıntı yok dostlarım. Şimdi e, tekrardan ben bir B D V'ye kadar A F K kalacağım. B D V'de görüşmek üzere. Evet dostlarım, B D V'miz bitti. B D V'mizi kazanıyoruz. Şöyle bir tane yeşil kutumuzu da hanemize ekleyeceğiz. Güzel oldu bu.
Dostlarım şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şu mavi kutumuzu buraya sallayacağız. Sizlerle birlikte. Ufak bir kumar oynayacağız. Yani bayağıdır oynamıyorduk. Ya şunu beklemek istemiyorum ama neden böyle bir saçma bir şey getirmişler anlamıyorum. Yani beklemek istemiyorum o süreyi. Hayatımdan çalıyorsun sonuçta. Neyse velhasıl e, şuradan gidelim bir M D alalım dostlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane M D'mizi aldık dostlar. beş M verdik bakalım buraya toplamda. Bir de S C'lerimizi alalım. on tane falan da S C alalım. Şu Light Fit'i basmak istemiyorum çünkü çar D C yiyor. Çok kalabalık Pandora pazarı. Kanatları kapatalım dostlar da biraz rahatlar belki. Şöyle bir on iki tane alayım dostlar. Daha bir sekiz tane, yirmi tane alayım düz hesap. Buraya toplam yedi M verdik dostlar şimdi. Şu M D'leri ben bir artı üç yapayım. Daha sonra bir upgrade'e geçelim. Evet dostlarım, M D'lerimiz artı üç oldu. İlk B D'mizi gönderiyoruz şöyle. Bakalım artı dörde geçecek mi? Güzel. İlk B D'miz artı dört. Şöyle ikinci B D'mizi de gönderelim. Haydi bakalım bu artı dört gelecek mi? İkinci B D'mizde ilk fremizi verdik. Üçüncü B D'mizi gönderiyoruz. Güzel, artı dört geldi. Dördüncü M D'mizi de gönderelim. Bir tane fire verirsek sadece çok iyi ama biraz fazla yaktık. Kötü oldu bu. Son M D'mizi de gönderelim dostlarım. Güzel, bu da geldi. Şöyle artı beşe devam edelim dostlar. Transit bir şekilde. Ee, nasip kısmet. Bakalım ufak bir yani şöyle bir şans oyunu ekleyelim. Bütçemiz doğrultusunda tabii ki dostlarım. Bütçemizin el verdiği şekilde. Yalnız çok fire verdik gerçekten. Bu bir tık kötü oldu. Şöyle iki tane artı beş alırsak güzel olur. Güzel. İlkin artı altıya yollayalım dostlar. Sol slotta şöyle artı altıya yollayalım. Güzel. İlki artı altı geldi. Bunu da artı altı alırsak belki e, iyi olur. Attık onu da. Güzel. İki tane artı altı aldık. Bir M D fiyatlarına bakalım dostlarım. Ortalama ne kadar? Şurada bakın artı altı satıyor. Buylarına bakalım önce isterseniz. Çok iç içe bir sürü pazar çarı var. E, dört M iki yüz kırk K'dan falan bir buyu var dostlar ortalama. Artı yedisi on beş M ama artı yediye sallamayacağım. Artı yedi biraz riskli. Yani ortalama artı altısını ne kadara satıyorlar? Şöyle bir pazar dolanayım. Artı yedi, artı yedi satıyor. Artı altı M D'leri. Evet, gördüğünüz gibi beş M iki yüz dokuz K'dan falan koymuş arkadaş. Ortalama beş M iki yüz K, iki yüz dokuz K. Yani şu pazara da bakalım en son. beş M. Dostlar beş beş dersek on M. Toplam yedi M verdik buraya. on M geri aldık. üç M kıtladık, çıktık. Tertemiz.
Dostlarım şöyle bir pazar kurduk. M D'lerimiz, artı yedi bovumuz, işte ıvır zıvır şöyle gördüğünüz gibi. Güzel de bir pazar kurduk. Bakalım şimdi tekrardan işe çıkacağım ben. Özel derse gideceğim. İnşallah güzel itemler satılır. Akşam onda falan geleceğim dostlar. J R'ye yetişmeye çalışacağım. Umarım J R'ye de yetişirim. Şimdi J R'ye kadar şunlar bir satılsa on numara beş yıldız olur açıkçası. Haydi bakalım, kurduk pazarımızı rastgele.
Dostlarım şimdi işten geldim. Saat yaklaşık ona geliyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu olayı görmek bambaşka bir duygu. Bakın pazarında tek bir item bile kalmamış dostlar. Şu Queen'i de alalım bu arada.
Tek bir item bile kalmamış. Char boşta oturuyor yani. on altı M'de paramız olmuş. Tertemiz dostlar. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Şimdi F T'ye hazırlanalım. E, Warrior'a geçeyim dostlar. Bir F T yapalım. Daha sonra J R ile devam edelim. Bakalım kasabildiğimiz kadar kasmaya devam.
Evet dostlarım, F T'mize girdik sizlerle birlikte. İnşallah bir tane F T coin'imizi artı yeşil kutumuzu alıp F T'mizden çıkacağız. Ee, para paradır dostlar. Şimdi F T'mizi sonlandırmaya bekleyelim. İnşallah ölmeden F T'mizi tamamlarız ve, e, kutumuzu ve coin'imizi alıp buradan ayrılırız diyelim. Haydi bakalım.
Evet dostlarım, şöyle F T'mizi kazanıyoruz. Yeşil kutumuzu aldık. Hanemize ekliyoruz. Hemen J R'mize geçiyoruz dostlarım. Şöyle coin'imizi de aldık. Gördüğünüz gibi zaten tertemiz. Bu coin'lerden üç tane olursa dostlarım, bu arada bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Coin'lerden üç tane yaptığınız an dostlarım, e, direkt ben mavi kutu alabiliyorsunuz. E, iki tanesi de yeşil kutu alabiliyorsunuz ama ben üç tane yapıp mavi kutu alıyorum. Daha mantıklı çünkü.
Evet dostlarım, J R'mize girdik. J R'de partimiz bir tık zayıf gibi duruyor ama yine de biz elimizden geleni yapacağız. Ama oldukça kötü bir parti duruyor dostlar. Yani ne yalan söyleyeyim, çok kazanması muhtemel bir parti değil. Alabildiğimiz kadar gem alıp, e, oynamaya çalışacağız. Baksanıza yani Lich King bile geri kaçıyor. O kadar değişik bir parti ya. Neyse dostlar, bir şeyler yapmaya çalışacağız ama zor bir partiyle yani. Çok kötü denk geldi şu partiye, baksanıza.
Dostlarım deveye geldik. Şimdi ne olacak hep birlikte göreceğiz. K S atabildik mi atamadık mı bilmiyorum. Okçular önden gitti. Gördüğünüz gibi yani ya adam yüzde beş yazıyor, gelen yok demiş. Ne yapayım, varıyorum kardeş, seviyem bitti. Uçayım mı oraya yani? Ne yapalım hani ister istemez. Dostlarım J R lose yapacak bir şey yok. İki tane Black Gem'le J R'mizden ayrılıyoruz.
Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda gerçekten, e, böyle karman çorman geçti. Kusuruma bakmayın, ne kastımı falan gösteremedim ama en nihayetinde bir adet daha old roll'ümüzü ekledik. Şöyle dual old roll'le kapanışımızı yapıyoruz dostlarım. E, böyle her videoda elimden geldiğince bir item koymaya çalışacağım ya da bir item koymaya yaklaşacağım. Üzerimizde on beş M, bir de iki black, e, bir green kutu, iki tane de şöyle armor S C'miz daha var. Bunları da diğer bölümde pazarımıza koyarız dostlar ve videomuza devam ederiz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlarım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.